Ay Elif Sinem'in okuluna geldim. Arkadaşlarıyla bir de sınıfında tanışayım bakalım. Hangi sınıftı? Bu muydu? Bu muydu? Galiba burasıydı. Elif Sinem burada. Aa Elif Sinem burada. Elif Sinem sürpriz. Ben geldim. Anneciğim ne yapıyorsun?
Bak tahtaya.
Ne yazdın? Elif Sinem T V yazmış. Bak bu kalp de size gelsin arkadaşlar. Elif Sinem ben niye geldim biliyor musun?
Neden?
Bu sefer sürprizim yok maalesef. Hmm, <laughs> üzülme ya. Sınıf arkadaşlarına tanışmaya geldim. Hani nerede sınıf arkadaşların? Sınıf arkadaşların nerede?
Ben onları gönderdim.
Nereye gönderdin anneciğim ya? Dursalar da bir tanışsaydım onlarla.
Dedim ki anneleriniz sizi çağırıyor dedim aşağıya.
Ama ben önce geldim. Onun anneleri gelmedi ki henüz.
İşte
Göster bakayım nerede oturuyorlar? Senin yanında oturan hangisi? Burada oturanlar hangisi?
burada ben oturuyorum.
Burada sen oturuyorsun. Çocuklar hep çıkmış anneciğim. Bir tek senin çantan ve sen varsın.
Burada şey var ya, Çilek oturuyor.
Çilek senin yanında mı oturuyor? Hadi çağır da gelsin Çilek'i ya. Sen çağırmazsan ben çağırırım ha, ona göre.
Onlar gelir ya.
Gelir birazdan. Anneleri aşağıda olmadığına göre teker teker birazdan sınıfa girerler. O zaman sana çok kızarlar, ben sana söyleyeyim.
Kızlar.
Kızsınlar diyor, neyse. Şakalaşmak arada bir olur değil mi sınıfta?
Evet.
Ama arkadaşını sinirlendirmeyecek kadar şaka. Şu kadarcık şaka anneciğim, anlaşıldı mı?
Anne.
Aa, bir ses geliyor, biri geliyor galiba.
Ay Elif Sinem bana yalan söylemişti, annem gelmedi.
Elif Sinem galiba bir arkadaşın geliyor, saklanman lazım. Nereye saklanacaksın? Burası olmaz, orada görür seni şaşkın. Nereye saklan?
Buldum buldum, gel gel gel.
Nereye saklanacaksın Elif? Elif dolabın içine nasıl sığacaksın ya? Gel buraya. Hadi sen İngilizce sokağına koş, saklan, ben onu idare ederim. Hadi koş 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 koş.
Elif Sinem.
Bu taraf bu taraf bu tarafa saklanacaksın. Bak şu telefon kulübesinin içine girebilirsin, koş. Oraya saklayacağım seni. İçine gir anneciğim, belki görmez seni. Siyah giydiğin için görünmüyor. Kapat kapat kapat. Sakın belli etme kendini, tamam mı? Hadi bakalım.
Elif Sinem neredesin?
Aa Çilek merhaba, bak ben geldim, nasılsın? Ne oldu, niye canın sık?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu ya, söylesene.
Elif Sinem annelerimiz geldi dedi, aşağıda yoklar.
Evet bir tek ben geldim. Ben gelince galiba hepinizin annesi geldi zannetti. Elif Sinem başka yere gitti. Neyse ki ufacık bir şaka yapmış, bir şey olmaz ya. Sen Elif Sinem'in sıra arkadaşı mısın?
Evet.
Niye sinirleniyorsun ya? Aşağı indin çıktın, spor oldu, bir şey olmaz ki.
Boğazım ağrıyordu zaten.
Aa sen hasta mı oldun? Çok güzelsin ya, çok tatlısın. Bak ilk karşılaşmamız da çok güzeldi. Ben sizi ziyarete geldim biliyor musun?
Ne?
Sesler geliyor. Diğer arkadaşların mı geliyor yoksa?
Evet.
Sen Elif Sinem'e bak da gel, hadi koş. Elif Sinem acaba nereye saklandı? Senden korktu mu yoksa?
Zaten sinirliydim, daha çok sinirlendim. Elif Sinem'i bulmam lazım.
Kesin sınıftadır o.
Kesin sınıftadır o. Elif Sinem neredesin?
Merhaba. Linda'ydı değil mi adın?
Linda'ydı.
Linda çok... Aa gözlüğün de çok güzelmiş ya. Linda'cığım niye sinirlendin sen bu kadar?
Elif Sinem söylemiştir size.
Evet şey dedi, e, anneleri geldi aşağı gittiler dedi. Annen aşağıda yok mu?
Yok.
Tamam ya, her zamanki gibi gerginsin yine sen.
Ötekilerin annesi gelmiş ama Kişinin de.
Kim ben geldim bir tek, başka kimin annesi gelmiş?
Şeyin öteki kızlarından biri.
Çileğin annesi de mi gelmiş?
Hayır, öteki kızları.
Ha, başka kızların gelmiş. E sen diğer arkadaşların nerede? Biliyor musun ben sizinle tanışmaya geldim. Sen aynı bıraktığım gibisin, hala çok kızgınsın ve sinirlisin. Bak ya bak kızım, okula makyajla gelmek yasak değil mi? Bu gözlerin üzerindeki ne böyle? <gasps> Şuna bak, yeşil eyeliner çekmiş, pembe ruj sürmüş.
Müdürle anlaştık.
Müdür, müdürle anlaştın mı? Aa, ben Elif Sinem'e çok dikkat ediyorum oysa ki. Olsun, yine de güzel olmuşsun. Tamam, sakinleştin mi biraz? Ben sana bir şey söyleyeceğim. Çilek İngilizce sokağına gitti. Hadi sen de oraya git. Beraber arayın Elif Sinem'i hadi. Kızlar gitmişken Elif Sinem'i bir kontrol edeyim. Umarım Elif Sinem sakladığım yerden çıkmamıştır. Elif anneciğim ne yaptın?
İkisi de çok komik dönümden geçti.
Seni görmediler mi? Ee, Elif ne yapıyorsun? Hadi sınıfa gidelim. Çantamızı alıp gidelim hemen buradan. Hadi çantamızı alıp hemen çıkalım buradan hadi. Diğer başka birine yakalanmadan. Aa, Murat sen de mi geldin? <gasps> Elif Sinem annesi babası gelmiş diye iyice kızacaklar. Dur annem kaçma, beni bekle. Murat, Elif Sinem arkadaşlarına demiş ki anneleriniz geldi hadi gidin demiş. Sınıfı boşaltmış, bakar mısın? O da Çilek'le şey geldi, Linda geldi, çok kızgınlardı. İkisini de sakinleştirdim. Elif Sinem bu tarafa gitti arkadaşlarım. Biz buradan aşağı ineceğiz, tamam mı? Hadi. Hadi gidiyoruz Elif. Ne oldu Elif?
Anne onlar onları kapının girişinde de müzik odasına gideceğiz.
Tamam anneciğim, o taraftan çıkış var mı?
Bak.
Tamam iyi hadi Murat. Murat gel, Elif Sinem çantasını aldın mı? Müzik sınıfına gidiyormuşuz. Sınıfın girişine, okulun girişinden görünmeden diğer tarafa geçeceğiz. Okul girişi burada, bu tarafa geçeceğiz. Elif beni bekle anneciğim. Ha nerede? Geldim annem, geldim. Buralarda yok değil mi kızlar? Bakayım. Aa buradan da çıkış varmış Murat, harika, gel. Elif gel gel. Piyano çalan biri var. Gel birlikte bakalım. Kızlardan biri olabilir mi acaba? Hadi gel. Kıvılcım buralarda yoktur değil mi?
Anne biliyor musun Kıvılcım okula gelmeyi hiç sevmiyor.
O zaman müzik sınıfına hiç girmez. Kesinlikle çıkıp gitmiştir o değil mi koldan? Aa oradan sesler geliyor. Bakalım mı birlikte? Ne oldu?
Kıvılcım.
Kıvılcım mı? O zaman hemen kaçalım buradan. Hadi gidelim gel.
Seni buldum Elif Sinem.
Aa Kıvılcım merhaba. Bir sakin ol. Elif Sinem arkama geç. Bir dakika sakin ol. Kıvılcım şu piyanoyu çalan sen değil miydin? Biz sen zannettik. Değildin. Tamam bir sakin ol. Kolyen de çok güzelmiş bu arada. Ne oldu? Niye sinirlisin bu kadar yine sen?
Elif Sinem aşağıda annelerinizin olduğunu söyledi, yok.
Yok muymuş annen gel?
Ben okula zaten nefret ediyorum, gideceğim.
Ya bir dakika Kıvılcım, okul nefret edilecek bir yer değil ki. Bu okul çok güzel, ben çok beğendim. Ödev de güzel bir şey, okul da güzel bir şey. Seveceğim bir yer burası. Gitme dur, gitme. Gitti Elif Sinem, çık çık. Arkana mı saklandı? Elif Sinem gelsene anneciğim. Kıvılcım gitti, kurtulduk gel. Kurtulduk. Elif gerçekten de okuldan nefret ederim dedi, gitti biliyor musun? Sen seviyor musun okul anneciğim?
Çok seviyorum.
Okul, okula gelmek çok güzel bir şey değil mi? Hadi gel bakalım gidiyoruz Elif Sinem. Anneciğim bir, bir arkadaşına daha denk gelmeden buradan çıkmamız lazım. Ne oldu, kimi gördün?
Rengini.
Rengin mi? Ben onu seviyorum ya. Gel yanına gidelim hadi. Nerede Rengin?
Yok anne yok anne. O da bana kızmıştır. Ben kaçıyorum.
Elif gitme. Neyse ben gideyim yanına. Merhaba Rengi.
Merhaba.
Aa, ben seni en son gördüğümde çok enerji.
Merhaba.
Ha işte böyle ol ya. Ne yaptın?
Elif Sinem'e çok kızdım ben.
Evet Elif Sinem senden korktu kaçtı biliyor musun? Niye kızdın? Sen de annen geldi dedi.
Aa annem gelmiş.
Bak Elif Sinem doğru söylemiş demek ki. Ya da saati geldi galiba, ondan geldi.
Evet saat gelmiş. Ben giderim. Bay bay.
Dur dur Rengin. Rengin sana bir şey diyeceğim. Size e, çok güzel bir öneride bulunacağım. Kıvılcım okula gelmekten nefret ediyormuş. Elif Sinem sen hepiniz bir olun da on okulu sevdirin, tamam mı?
Sevdiremeyiz vallahi.
Bir dakika ya, bu kadar hava sıcak, sen niye yine şapka taktın?
Her zaman şapka takıyorum. Çünkü içinde şey var.
Klima var.
Şeyler var.
Allah'ım yarabbim, klima var diyor ya. Şu pomponların falan çok güzelmiş.
Ben gidiyorum.
Şapkanı bana versene gitmeden. Aa, vermeden gitti.
Anne gitti mi rengin?
Evet gitti anneciğim. Ufacık kızmış ya, gayet komik bir kızdı. Murat hadi gidiyoruz arkadaşlarına. Artık Elif Sinem yarın özür dile arkadaşlarından, tamam mı? Bir daha da böyle bir şey yapma sakın. Hadi gidiyoruz, gel bakalım. Elif Sinem, Elif markete gidiyoruz anneciğim. Tablet izlemeyi bırakır mısın?
Anne karton Rabbit'ı.
Hii, eyvah Elif ne yaptın? Karton Rabbit'ı mı izliyorsun Elif? Bir de evine gittiğimizi mi izliyorsun? Elif şimdi markete gideceğiz. Markete gittikten sonra ben tablet izlemeni istemiyorum.
Ama izleyeceğim.
Alışveriş yapacağız. Hayır izleme anneciğim. O şimdi buraya da gelir. Kapatır mısın şunu?
Hayır izleyeceğim.
Sen şunu bana bir ver bakayım.
Aa.
Aşk olsun Elif. Anneciğim alışveriş yapacağız. Ne alacaksın? Getir şunu bana ver. Murat. Murat Elif Sinem'in elinden tablet alır mısın? Al, alışveriş yapacağız çünkü. Hadi Elif Sinemciğim çabuk market ileride, markete gideceğiz.
Tamam bak çıktım. Ama oyun oynayacağım.
Aferin kızıma. Anneciğim bak evin eksiklerini almamız lazım.
Ama oyun oynayacağım.
Şimdi de oyun oynuyor ya.
Bir karakter karton Rabbit yapacağım.
Elif bak sakın bana oradan Karton Rabbit'ı falan çağırdım deme ha. Sen o yüzden mi onu izliyordun yoksa?
Evet.
Murat markete çağırmış Karton Rabbit'ı. Ya neyse bir Elif havuç falan alsak olur mu? Havuçun da mevsimi değil ki, nasıl bulacağız havuç?
Karton Rabbit'ı karton Rabbit yapıyorum ben.
Elif Sinem şu tableti sen ver bakayım. Murat çok tehlikeli, markete geldik. Hadi yürü markete giriyoruz çabuk. Hadi. Elif Sinem neler alacağız şimdi?
Karton Rabbit neredesin?
Elif gerçekten çağırmadın değil mi?
Oyuncakçının yanında.
Elif buraya gel. Karton Rabbit'ı çağırmış. Tablet aldın mı elinden? İyi bari. Bak ya gidiyor gidiyor, yürü yürü, Karton Rabbit'ı çağırdım diyor. Oyuncak bölümüne gideceğiz diyor. Elif buraya gel. Bak kaykaydan düşeceksin, dizini yaralayacaksın. Bırak kaykayı. Geç bakalım. Elif Sinem oyuncak almayacağız. Hadi yürü. Tamam abur cubur bölümüne gidelim, tamam mı?
Bakacağım. Hayır.
Karton Rabbit burada yok. Elif. Eyvah ne yapacağım ben bu kızla ya? Elif Sinem şaka yapıyorsun değil mi?
Anne daha yeni beni aradı Karton Rabbit tabletime. Dedi ki bana siyah abur cuburları alırsanız sizin peşinizi bırakırım dedi.
Şu an burada mı?
Evet.
Ama ben şu ana kadar görmedim.
Çünkü o kapının önünde bekliyormuş, siyah abur cuburları alıp onu.
Arkamda mı? Bak ya Elif Sinem geliyor bu tarafa doğru ya. Hemen abur cubur bölümüne gidiyoruz. Çabuk geç. Elif'cim yürü. Hadi.
Yürü yürü yürü.
Orada orada kaç kaç.
Ya geliyor geliyor. Hadi abur cubur alalım da hemen gitsin buradan çabuk. Elif yine ne buldun anneciğim? Şunlara bak, rengarenk yapmışlar. Bak bu hayvansever olan, bu tam sana göre.
Hayvan severim.
Evet bu tam sana göre. Karton Rabbit süper kahraman. Bunu da ona mı alsak acaba, ne dersin? Süper kahraman değil ki o. Elif Sinem gel ona havuçlu bir şeyler alalım anneciğim gel.
Ben ona böyle aşçını tabii.
Tamam hadi gel. Gel gel, kendine çikolata aldı. Bakalım o ne istiyor. Elif Sinem Karton Rabbit görünmüyor. Onu mu alacaksın? Siyah tamam, başka? Siyah siyah şu olur mu anneciğim? Bir tane de ben alayım şundan. Bunu aldım. Bir tane de onu alalım. Anneciğim bir tane sepet alsaydık keşke elimize. Ah, buldum Elif Sinem, bak buna bayılır anneciğim. Simsiyah gofret. Al bakalım.
Evet.
Karton Rabbit peşimizi bırakır umarım. Buralarda bir yerde mi?
Anne.
Buralarda yok.
Simsiyah.
Simsiyah bir çikolata. Anneciğim havuçlu kek alalım mı ona, ne dersin?
Alalım.
Havuçlu kek de alalım. Tavşanlar havucu çok sever ve işte burada. Bak buldum havuçlu kek. Bundan alalım bir tane.
Ama siyah dedi.
Şundan alalım. Siyah mı olsun havuçlu kek? Bir tane içine bunu eklesek ne olacak ki sanki? Bunu da ekleyelim.
Belki kabul etmez, siyah dedi.
Aa, havucu çok sever ama tavşanlar, o sevmiyor mu? Bak ya hep siyah abur cubur aldı. Neyse ben de bir şey, ben de şunu mu eklesem acaba? Elif getir. Getir ben de bunu ekleyeyim anneciğim. Elif Sinem sana araba getirmemi ister misin? Elif Karton Rabbit arkanda diyeceğim, baban <laughs> geliyor. Ne içiyorsun sen?
Ya çok sattım sattım da saldım. Karton reklam nerede? Bir anda korktum vallahi arkamda sandım ya.
<laughs> Elif Sinem bu baban alem ya. Arkada Karton Rabbit dedim, sen çıktın.
Ya gelmiş oraya daha yeni tablet istiyor. Tableti ver, tableti ver. Yok dedim, vermem, bu Elif'in tableti dedim. Zor kurtuldum yani.
Elif duydun mu? Karton Rabbit tabletini istemiş.
He işte ben, ben de Elif'e getiririm diyor tableti diyor.
Baba git.
Hayır Elif Sinem sakın vermesin baban.
Vermiyor baba.
Elif Sinem abur cuburları yere mi bıraktın?
Pepe.
Bize sepet lazım Murat, sepet getirir misin?
Sen sen bana şunu yap.
Ama Karton Rabbit'e görünmeden git gel çabuk. On tableti de sakla. Elif Sinem de su içiyor bak ya.
Zehra Zehra bu taraftan geldi karton reklam.
Ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Korkma ya, sadece bir tavşan. Bak ya baban korktu gitti Elif. Hani nerede? Bak nereye gitti ya? Kayboldu. Elif buraya gel. Anneciğim bunları bir sepete koyalım Elif. Elif'ciğim hadi tut şunu, ben bir sepet alıp geliyorum. Ben getireceğim. Karton Rabbit'a görünmeden geliyorum. Burada beni bekle, tamam mı? Elif Sinem neredesin? Seni bulacağım. Sonunda sepeti buldum. Bunun için doldursak herhalde tavşana yeter. Elif Sinem neredesin? Aa Elif nerede? Elif. Elif. Elif burada da yok. Nereye gitti? Sepeti buldum ama Elif Sinem kayıp. Elif Sinem. Ah buldum. Murat. Elif Sinem nerede?
Elif Sinem karton reklamı aldı götürdü. Ben gez, gezdireyim dedim artık.
Murat nasıl izin verirsin Karton Rabbit'a git?
Tableti dedi Elif Sinem dedi. Ben dedim baktım şöyle Elif Sinem. Elif Sinem nerede?
Elif Sinem'e mi verdin ya?
Tablet dursun dedim ya.
Al şu sepeti. Doldur şu abur cuburları, bunları verelim, Elif'e versin.
Şey diyor, kapının orada ben bekliyorum diyor. Bana çikolata alırsanız Elif Sinem'i getiririm diyor.
Ya aldık işte, aldık, şunları verelim, doldur sepete. Elif Sinem.
Elif Sinem ne oldu?
Ay kurtulmuş.
Nasıl kurtuldun?
Nasıl kurtuldun anneciğim?
Nasıl
Kurtuldun. Doldur bunları sepet anneciğim. Bunların ödemesini yapalım, ona verelim de bizi rahat bıraksın artık. Murat, ay inanmıyorum size. Yemin ediyorum koşturan benim, susayan sizsiniz ya. Elif Sinem, Cartoon Rabbit markette seni arıyor. Hadi bunların ödemesini yapalım. Birkaç siyah bir şey daha eklememiz lazım. Bakayım, bu keki çok seviyormuş Elif Sinem, öyle dedi. Bir tane kek ekleyelim. Bir tane de Elif, ondan aldım anneciğim ben. Gel gel diğer tarafa gidelim. Bak burada da bir şeyler var. Bak sürpriz yumurta sever mi Cartoon Rabbit? Bu neyliymiş?
Yok sevmez sevmez, yürü yürü sevmez.
Sevmez mi? Gel bakalım burada neler var. Elif'ciğim gel. Gel anneciğim, siyah siyah neler varmış burada. Ay bak bunu çok sever bence.
Babam yok.
Elif baban nereye gitti?
Ya Zehra tableti aldı gitti ya. Elif diyor bıraktım kaçtım diyor, tableti aldı gitti.
Allah! Elif Sinem koş. Tableti al da gel. Murat ver şu sepeti bana.
Tableti aldı gitti.
Sepeti bana ver.
Ben diyor tableti vermem için diyor o bana abur cubur alacağını.
Ah yaramaz. Ya alıyoruz işte, görmüyor mu ya?
Arkamda arkamda.
Nasıl arkamda? Nereye kaçıyorsun Murat? Elif Sinem tabletini ben almadım, baban şaka yapıyor.
Al Elif vermem.
Elif. Elif Sinem. Anneciğim. Cartoon Rabbit diyor ki ben almadım tabletini, baban diyor sakladı diyor. Sen nerede?
Babam saklamış gerçekten.
Niye böyle bir şey yaptın ya?
Bir çocuğa vermiş.
Şaka yapayım dedim şaka.
Biraz önce buradaydı. Cartoon Rabbit kayboldu, bir anda sen geldin.
Bir çocuğa vermiş.
Şaka yapayım dedim şaka bir şey olmaz.
Çocuğa mı verdin? Hadi bunları alalım, ona verelim de gitsin hadi. Al bakalım Murat, bunların ödemesi sende. Bütün siyah abur cuburları aldık.
Anne gel bir tane daha şu sudan alalım.
Gel içecek, siyah içecek de alalım mı ona?
Hı hı.
Ya tavşan dedim, havuçlu şeyler dedim, hiçbir şey almadın havuçlu anneciğim ya. Ay soğuk içecek ne alsak acaba? Ben de su istiyorum Elifçim.
Baba balık kraker al.
Bak arkamızdan geliyor Murat, sen git onu ödesene, niye geliyorsun daha? Sen şu tableti bana ver en iyisi mi, sen tutuyorsun onu bir yerlere bırakıyorsun. Sonra Elif Sinem kızacak. Elifçim yürü anneciğim, hadi gidelim şuradan su alalım.
Hadi gel şuradan gidiyoruz şuradan. Ben sizi koruyorum koruyorum şuradan.
Murat neyden koruyorsun ya?
Karton network'ten koruyorum ben sizi.
Elindeki sepettekileri sakın bırakmıyorsun, hepsini alıyorsun, tamam mı? Değil mi Elif? Elif yanıma gel anneciğim gel.
Çabuk çabuk hemen gidelim, bitti bitti sonun. Karton network'ü bırakalım hadi.
Evet Elif Sinem, market kapanmadan çıkalım. Ne istiyorsun? Ya Elif de bir şeyler istiyor. Hep onu aldık. Gel Elif, ne istiyorsun alalım anneciğim.
Bundan istiyorum.
Gel. Bundan bir tane daha mı? Tamam al da ben de içeyim anneciğim. Bilmiyorum ki, bak şurada su dolabı var, bunun içinde olabilir. Baban mı aldı onu? Bak meyve suyu var, içer misin? Elifçim nerede? Burada olabilir mi? Burada dolaplar ama burada da yok. Arka tarafa bakalım gel. Anneciğim gel bir de şuradan yoğurtlara bakalım. Yoğurt falan alalım sana. Ne istersin? Gel bakayım, Cartoon Rabbit peşimize takılmadan buralarda mı? Buralarda yok. Galiba babanın peşine takıldı Elif Sinem. Ne alacak? Gel bakalım.
Tabletim ondaydı.
Tabletini ona ben verdim anneciğim. Vermez vermez, merak etme. Aa kakaolu süt var.
Anne!
Ne oldu?
Anne anons yapıyorlar. Karton Rabbit'i fark etmişler.
Markette fark edildi Elif Sinem.
Aa buldum buldum Elif Sinem buldum.
Murat tamam, sularımızı aldık, abur cuburlarımızı aldık. Anons yaptılar markette, Cartoon Rabbit'ı fark etmişler.
Baba ne yapacağız şimdi?
Fark etmişler. Hemen çıkalım marketten, ödemeleri yapıp çıkmamız lazım. Hadi. Elif Sinem beni bekle. Bana ver o suyu anneciğim, bana ver.
Nereden?
Elif Elif gel sana ne göstereceğim bak. Burada ne var kocaman kovada biskolata. Alalım mı? Ay Elif anons yapıyorlar.
Ana bisikletayız.
Kaka, Elif Sinem mağaza kapanacaktır diyor. Tavşan yüzünden kapanacakmış. Koş. Koş koş koş.
Karton yapacağım, ben adamı yapacağım. Ben yapacağım.
Elif Sinem kasadan sen mi geçireceksin anneciğim? Aferin kızıma.
Ben
Bunları kendine mi aldın? Şuna bak. Ne ara aldın bunları? Elif doldurmuş sepeti.
Bakı nerede?
Bunu bak diyor, onu koy, onu koy.
Siyahlar da onun için değil mi anneciğim?
Onu koy.
Tamam. Aferin kızıma. Bak bu Karton Rabbit için. Bu Elif Sinem için. Elif Sinem bugün marketçilik oynuyor. Bu benim için. Onu da geçir. Aferin kızıma. Çabuk çıkmamız lazım anneciğim. Çabuk çabuk. Tabletini de tut anneciğim. Sen tabletini tut. Hadi gidiyoruz. Elif Sinem market kapandı. Karton Rabbit nerede? Bunları da aldık ama kendisi yok.
Arabada bekliyor herhalde, arabaya gidelim.
Hadi otoparka gidelim koş. Elif Sinem senin peşini bırakmayacağım.
O kesin otoparktadır ya.
Kesin arabanın orada bizi bekliyordur Elif Sinemciğim. Hadi gidiyoruz. Ya Elif Sinem mesaj at şuna da gitsin ya. Bekledim bekledim Elif Sinem'i gelmedi. En iyisi ben kendi motoruma binip gideyim buradan. Elif Sinem araba burada, Karton Rabbit yok. E bu sefer yanıldık galiba. E buralarda yok. Nereye gitti bu?
İyi abur cubur da bize kaldı, biz yeriz o.
Elif Sinem abur cuburlar bize kaldı.
Hadi gelin.
Ya yine de onun işi belli olmaz. Elif Sinem arabanın içine bakar mısın? Arabanın içinde mi acaba? Bak arabanın içinde de yok. Kurtulduk. Çak beşlik.